Backside olabilir.
Sağ taraf.
Bir düşman kaldı.
30 vurdum vura vura.
Arka ben.
Sayda geçti.
Tamam.
Kal orada.
Galiba emin değilim.
Bir düşman kaldı.
Siteye bak. Birinci siteye
Gelmiş.
Koşuyorlar.
Kameranla işaretle ölme. Kamerana bak.
Bir düşman kaldı.
Bak kamerana.
Burada burada önümde.
B'de düştü.
Helal. Sen kal be.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son.
Abi.
Ya burada.
Yanma.
Ne diyor?
B'de düştü.
TP attı.
Ah be.
Düşman yerde. Ayakta kalan son.
Ne?
İyi şanslar bebeğim bana da anlat.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Şu yerde.
Baktığın yerin solunda.
Görevin daha bitmedi. Dikkat dikkat. Ne görecekler? Orada.